Aa, ne oldu la? Bug'a bak. Hayatınızda böyle bug gördünüz mü abi? Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. kırk beşinci bölümle beraber arkadaşlar. Karıştırmadım çünkü kırk dördü bugün çektim. O yüzden kapağını yaptığım için aklımda kalmış. Ee, arkadaşlar iki gün e, bir İstanbul'a gidip geldik. Ufak bir işimiz vardı. O yüzden hani videolar biraz aksadı gibi oldu. Survival'lar gelemedi falan filan ama kaldığımız yerden devam ediyoruz sizlerle birlikte. Geçen bölüm hatırlarsanız bugün çektim daha videosunu. Şuradaki Tower diyesim geldi abi böyle. Ne kadar dilimize pelesenk olmuş. Arkadaşlar çok fazla yabancı YouTuber'ları takip etmeye çalışıyorum. Özellikle Minecraft anlamında. Onlardan diline takılıyor abi yani. Hangi ne izlesen o, bu özentilik değil. Özentilikten değil. Eskiden ben de kızardım öyle İngilizcesi söylemeye çalışanlardan da bilerek yaptığım bir şey değil. Direkt ilk dilime o geliyor. Yani Minecraft'ta olunca normalde görsem kule diye aklıma geliyor. Minecraft'ta görünce tower diyesim geliyor. Çok saçma bir şekilde. <laughs> Kusura bakmayın böyle arada İngilizce gibi konuşmuş şeylere çalışsak. Türkçemiz var bizim tertemiz mis gibi tabii ki arkadaşlar. Kulemizi yapmıştık. Büyük kulemizi. Koyuncuk ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan?
Oyuncuk e, serinin başından beri ortalıkta dolanıyor arkadaşlar. Bu arada server'a yükledim artık ve chunkların açık olduğundan da göreceksiniz ve F P S'im de gayet tatlı arkadaşlar. Server'ımıza yükledik. E, artık e, şeyi buradan evdeki laptop'tan da A F K bırakabileceğim arkadaşlar serverda ve gayet güzel olacak bu sayede de e, A F K farmlarımızı falan filan da çalıştırmış olacağız. Büyük kulemize şuradan şöyle bir çıkış yaptık. İnşallah beğenmişsinizdir çünkü yorumlarınızı göremiyorum ben şu anda. Video henüz yayınlanmadığı için. Ama beğendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Burada büyüğümüzü basarız. Şuradan şöyle cuğup aşağı uçarız. Buradaki arılarımız yine çalışmış bu arada gördüğünüz gibi. Ve serverda olduğu için, burası spawn olduğu için muhtemelen sürekli çalışacak arkadaşlar. Ve biz de bol bol toplarız bunları. Burayı bunlar taşıyacağız zaten de. Ne zaman belli değil. Bak otuz üç tane oldu gördün mü? Geçen yirmi yedi tane toplamıştık. Bir tanesini ıska geçmişiz. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün şuradan e, şeker kamışları toplarken anlatayım. Ya da şunları toplayayım öyle anlatayım. Çok ses oluyor çünkü. Arkadaşlar bugün birazcık şu kitapçı köylülerin bazı kitapları çıkaramamıştık ya. Örneğin verimlilik kitabı gibi ve birkaç böyle daha güzel, hani çok lazım olmayacak ama yine de olsa iyi olur dediğimiz tarzı kitaplar var. Onlardan Ee, şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Abi adamız harbiden çok güzel oldu. Nutkum tutuldu bak, konuşamadım. Şu adanın ilk günkü hali şu günkü hali var ya. Bayağı değiştirdik ve güzel, hani doğasını bozmadan, dümdüz düzlemeden güzel bir ada yaptığımızı düşünüyorum. O birkaç kitapçı daha ekleyeceğim arkadaşlar. Bize o yüzden bol bol altın elma, işte iksir falan lazım. İksir vardı diye hatırlıyorum ve şu, şurayı da boşaltmamışız henüz. Bura biraz bugün o köylülerle uğraşacağız arkadaşlar, işin açığı. Hemen şu şalkırı ve şu envanteri falan bir temizleyeyim. Envanterimi tertemiz ettim arkadaşlar. Şu şalkırı da hemen yerine koyalım. Şöyle bir düzenleyelim ya. Orada toprak görünmesi oranın çirkin duruyor. Gerçekten çirkin duruyor. Buradan biraz fişek alalım arkadaşlar. Şu iki stek. Şurada yemeğimiz var değil mi? Biraz da yemek alalım. Yemeğimiz de azalıyor. Şu yemeğimizi, fişeğimizi fullleyelim arkadaşlar. Şimdi bugün oraya giderken dediğim gibi biraz altın gerekecek. Şöyle altın alalım. Hatta şunları da sen e, şey yap. Biraz e, Nether'a gidip toplayalım. Aa, bunları böyle yapmayacaktık.
Bunları direkt pişireceğiz. O yüzden şurada dursun. Nether'a gider şey yaparsak geri geri buradan alırız. Ee, bir tane daha varmış. Şöyle bunu da altına çevir. dokuz tane değil mi? altı taneymiş lan. dokuz tane gördüm bir anda. Biraz da şuradan hemen elma alalım arkadaşlar. Bir tane de altın elma varmış bak ekstra. Bunları şeye çevirelim. Bu arada altın avuçları buraya atıyormuşuz ben. Bir de ayrıyetten şuraya yemek yeri yapmışım. Yani ben kendimi bazen anlamakta zorluk çekiyorum arkadaşlar yani. Altın elmaları Ender Chest'te biriktirebiliriz. Orada iksir falan var mı? Ne kadar altın elma var? Onlara bir bakalım. Gerçi dokuz tane altın elma bile yeterli olabilir arkadaşlar. Yetmezse Nether'a geçer biraz toplarız diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harita yüklenirken falan hiç F P S dalgalanma bir tık oldu gibi. Ama bana öyle hissedilmiyor. Çok fazla sıkıntı olmuyor F P S dalgalanmasında. Server'ı hem onun için yükledim hem de dediğim gibi evde A F K bırakabilmek için. Arkadaşlar bu arada geçen e, normal Minecraft Launcher'a girdim, işte bir sıkıntı oldu dedim ya. İşte o sıkıntılardan biri abi güncelleme gibi bir şey mi vardı? Ekran ayarlarımı değiştirdim. Ne yaptım? Bir girdim abi, buradaki camlar falan bir garip görünüyor. Cam var mı yok mu, üstüne kar mı yağmış anlamak için kırdım. Camları kırdım böyle yanlışla falan. Ee, öyle sıkıntılar oldu. Şurada cam varsa orayı bir tamamlayayım. Yani burada iki tane <laughs> cam kaldı o yüzden maalesef. Burada zaten camın üstlerinde e, şeyler, yaratıklar spawn olamadığı için rahatım arkadaşlar. Aslında şuraya A F K yeri gibi de yapabiliriz ben size diyeyim ha. Camdan bir ev gibi. Bir tane de kapı yaparız. Hem A F K bırakırız hem de aşağıları izleriz şöyle. Hatta sen buraya da meşale at lan, karanlık durmasın. Cama artık meşale atıyor, eski sürümlerde atılmıyordu be. Oğlum biz ta o zamanlardan beri oynuyoruz lan bu oyunu. Şimdi arkadaşlar şuradaki köylülerimizi çoğaltacağız bugün. Ve bugün yine aklıma şey düştü. Diyorum ki abi bunları üstlerine tabelayla şeyler yazacağım. Abi bunlardan yani bir sandık dolusu yani yirmi yedi tane. Veya oradan yapıp yapıp taşırız bir kütüphaneye. Yaptıktan sonra bunları gerçekten göçe yollayalım. Abi burasını doldurmasınlar ya boşa. Şu köylülere bakar mısınız ya? Abi beş yüz tane köylü var. F P S düşürüyor gereksiz yere ya. Hiç gerek yok kardeşim. Bu arada şura çalışmış mı hiç? O şey gidip geliyor ama daha henüz en üst seviyeye ulaşamadı. Burada hiç yine A F K bırakmadık. Peş peşe çektiğimiz için videoları. Bunlar da bir şekilde çalışıyor. A F K bırakırsak hem buraya da yarar. Yani velhasıl kelam öyle diyorum arkadaşlar. Şurada ne var? Abi zayıf iksirimiz de azmış bizim. Oha, evde miydi acaba? Ben daha çok olduğuna eminim ya. Bunlar hep orada çevireceğiz. Gerçi şurada sekiz tane köylü çevirme şeyimiz var. Ee, yedi tane de altı elma vardı abi şurada. dokuz taneymiş. Bir tane daha altı elma yapsak on tane köylü bize fazlasıyla yeter kardeşim. Fazlasıyla on altı mıydı? Şuraya komple fullleyeceğiz mi? Bir sayayım şurada kaç köylü vardı? bir. on altıymış arkadaşlar. Ciddi ciddi on altı tane köylü var. otuz iki tane. Yine ben videoya girdim. Telefon çaldı tabii. Yine bankalar mankalar arıyorsun. Adam zorla kredi kartımın limitini yükseltmeye çalışıyor. İstemiyorsun. Tekrar tekrar arıyorlar abi. Böyle saçma bir durum. Neyse arkadaşlar kaldığımız yerden biz devam edelim. Bence o kadar köylüye bile gerek kalmayabilir ya. Ciddi söylüyorum bak, bize şu iksirler ve şu elimizdeki altın elma bence yeter. Yetmezse ekstra baktık daha ulan daha bir sürü köylü varmış falan diye. Ya da ta hızlı çekişinden bilmem neyine kadar bütün kitapları çıkartmak için otuz iki tane köylü yapabiliriz. Acaba kaç tane böyle önemli kitap var? Onu da hiç bilmiyorum ha. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım.
Bunların yerlerinde bir ayarlamaya çalışıyorum. Elimdeki ipeksi değil mi ya? İpeksiymiş. Niye böyle oraya da bakıyorsam şöyle yapsam halbuki. Aa, bura fener algılamıyor burayı. Şöyle. Kaç tane iksir var dedik? sekiz tane, dokuz tane de altı elma var. sekiz tanelik köylü yeri yapalım. Tamam abi, buralarda şöyle birer tane şimdilik meşale atayım da. sekiz tane köylümüzü bunun buralara koyduktan sonra tertemiz bir şekilde güzel büyüler veririz. Özellikle verimlilik getirmek istiyorum. Ve burayı da bugün biraz şöyle zemini, şuralarını falan biraz tasarlarız. Eğer zamanımız kalırsa arkadaşlar. O yüzden söz vermeyelim. Şimdi bana tahta lazım. Elimizde köylülerin önlerine tabela koyacağım arkadaşlar. Hatta bana ne lazımdı biliyor musunuz? Yemin ediyorum huş istiyordum aslında. İyi, on sekiz tane tabela. Yalnız bunları bir de boya şeyi de parlatsak parlamış. Parlatılmış neyin mürekkebin adı neydi lan? İpeksi dokunuş. Arkadaşlar gece doluyor, bir uyuyalım önce, dur abi. Arkadaşlar şuradan başlayıp kaç tane var burada abi? on altı tane köylü var değil mi? Bunların hepsinin önüne içinde hani ne büyüsü satıyorsa ona göre şuraya yazalım. Hadi bakalım. Saçımı düzelteyim. Let's go. Ve bu da sonuncuydu arkadaşlar. Hepsinin önüne isimlerini yazdım. Hatta bazılarının mesela şöyle göstereyim. Ee, tüy düşü dört çoklu atış varmış ekstra büyüsü olan. Mesela darbe beş, krallaştırıcı yürüyücü iki varmış. Tamir dikenler üç varmış abi bir tanesinde de. Öyle ekstralarında yazdım. Şu tabelayı da hatta şuraya bırakalım, çıktıkça e, yapıştırırız. Bir de aslında ben parlayın, parlayan mürekkep daha bunun adı. Şu aşağıda bir yerde bulmuştuk ya. Onu eve mi götürdük? Abi biraz daha atlayayım. Şuradan bir atlıyorum arkadaşlar. Parlayan mürekkep yine bulursak. Parlayan mürekkep. <laughs> Mürekkep balığı. Abi burada spawn oluyorlardı. Aha orada. Vallahi oradalar. Onlardan biraz toplayacağım. Full bright açmama gerek var mı abi? Burada siz, sizin için çok karanlık oluyor biliyorum ama. Buradan bir iki tane avlayalım arkadaşlar. Bize kesinlikle gerekli olacak. Abi yirmi yedi tane toplamıyor lan, nefessiz kalacağız. yirmi yedi tane toplamışız şaka maka. Lan şöyle uçabiliyor muyum? Bak yine yukarıdan düştük. Nereden düştüğümüzü kaybettik abi, görüyor musun? Yine şuradan bir yerden mi çıkacağız? Ne yapacağız? Vallahi şaka bir yana yine o yukarıdan düştüğümüz yeri kaybettim arkadaşlar. Normal şöyle <laughs> yine mağaralardan çıktım. yirmi yedi tane parlayan mürekkebimiz var. Şimdi önce beyaz boya mı yapsak? Dur ben bir saniye. Ha, direkt bunu boy şey yapabiliyoruz. Bunu şöyle yapınca oluyor muydu direkt? Oo çok güzel. E tamam, böyle de güzel. Beyaz boya yapmaya gerek yok. Parlat ve seyret. Oy, bunların hepsi şöyle parlatalım. Başarım bile kazandık la. Vay be. Böyle başarım olduğunu bilmiyordum vallahi. Tamam, süper arkadaşlar. Şu on bir tane de buraya koy yine. Buraya e, gelen ekstra şeylerin önünde parlatırız, şöyle direkt görebiliriz. Süper. Şimdi işimize koyulalım arkadaşlar. Hemen şuradaki taşları şuraya atalım. Bir tane zaten vardı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vagon yönünden bir sıkıntımız var mı? Yok. üç tane vagon da al sen buraya. Şöyle bir atalım. Bunu göndermeden önce rayları bir düzenleyelim. Bizde ray vardı. Aynen arkadaşlar, süper değil mi ya? Bu böyle gelecek. Şuradan itibaren şöyle dönsün. Abi şuraya girsin. Tek tek şey yapacağım. Hepsini önce bir yerleştireceğim. Ondan sonra önlerine şeyi koyup kıracağım abi. Şu arkadaş oraya bir yollayalım. Yürü bakayım. Yürü lan. Ha şuna basacağız, sonra yürü diyeceğiz buna. Herhalde tam emin değilim ama. <laughs> Line nereye gittin line?
Ha?
Hayır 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 hayır. Yanlış yere yolladık vallahi. Şöyle buraya ayarlayalım. <laughs> Ha gidiyor şimdi, iki saatte gider artık arkadaşlar. Bir omuz verdim, hızlandırdım bakalım. <laughs> Yürü lan.
Abi yaptığımız hataya bak. Nerede yandı bu? Tam şu geçişte yandı. Neyse artık öyle bir geçiş zaten olmayacağı için. Şurayı da şöyle kapatalım arkadaşlar yine de, değil mi? Şöyle ha tamam, hiç güneş görmüyor. Ölmez ölmez. Zayıflatıcı iksirle ölebilir mi acaba? Ölmemiş, bir şey olmaz. Kötüye bir şey olmaz. Tamam, birinci tamam arkadaşlar. Şimdi ikinci köylümüzü yolluyorum. Hop hadi bakalım. Hemen bir ıstır kardeşim. Dişine layık. <laughs> Tamam, bu da dönüştü. Yürü. Oğlum basmam mı lazım illa ha? Bu yanmadan gidiyor abi. En azından bu. Abi bu sefer de dönüş böyle şeymiş ya. Allah'tan çabuk sönüyor da inşallah canlar az değildir. Ben şuraya biraz blok alalım. Bu da yetmez ki abi. Ha, normal taş varmış, dur bakayım. Şurayı şuraya kadar da şöyle devam et. Hatta ikili şekilde devam ettir. Şu ya şu. Tamam. Yatabilirim. Gece çalışmamıza gerek yok. Şurada bir aydınlatalım bak. Yaratık spawn olacağından değil de karanlık görükmesin abi. Bu kadar basit. <laughs> Canavarlar mı var? He. Devam ki arkadaşlar. Ne dedik? sekiz tane mi köylü? Dur bakayım kaç altın elmamız var dedik. dokuz tane altın elmamız var. Şu elimde dursun. Her birini iki tane atacağız. sekiz tane köylü götürdük. iki tane götürdük şimdilik abi. Üçüncü. Direkt ısırmaya başlıyor. Tamam abi sen de yürü. İnşallah bunu yanmadan götüreceğiz. Hadi oğlum aynen. İlk defa yanmadan köylü getirdik bugün. <laughs> O zaman bunlara diyoruz ki yanmadın mı? Taş olsan çatlardın yar. Bir ara sor. Buz kesip soğudun mu? Sıradaki köylümüz ısırılıyor. Bu arada şu düğmeye basmadan itersem hızlı gitmiyorlar abi. O yüzden basıp itmem lazım. Dördüncü köylümüz de geldi. Beşinciyi gönderdik. Beşinci ısırılıyor. Hareket ediyor. Beşinci de tamam. Altıncı da tamam. Yedinci de tamam. Ve sekizinci de tamam. Arkadaşlar bunların önündeki şöyle şeyleri abi şu an fener etkisi olduğu için inanılmaz hızlı kızıyor. Kar, kızıyor ne ya? Kırıyor ama. Kırıyoryla kazıyor karıştırıp kızıyor falan gibi saçma bir şey. <laughs> Abi şu rayları da buraya koyacağım. dört tane de güçlendirilmiş ray varmış. sekiz tanesi de gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şu sadece önlerindeki şunları kırıyoruz ki şöyle bazılarını şu iki tane, şu iki tane ikili ikili atacağız arkadaşlar. Bazı arkadaşlar üçerli oluyor bilmem ne oluyor demişti arkadaşlar. Ben böyle bildiğim için şimdi yanlış yapmak istemiyorum açıkçası. Doğru durduk yere boşa gitmesin. Belki doğrudur söylediğiniz, belki yanlıştır. Çünkü çok trolleyen olabiliyor. <laughs> Şuradan dört tane zayıflık iksirimi de alıyorum. Bu arada arkadaşlar o kadar kullandık. Bakın köylüleri o kadar götürdük. Bakar mısınız daha ne kadar köylümüz var? Oğlum burada biz ne yapmışız lan? Orada çiftçi köylü yapacağız bu kalanlarda ve buraya bir yere değil abi, şu uzağa götüreceğim bak. Çiftçi köylüleri abartmıyorum. Şuraya falan bir alan yapacağım arkadaşlar. Tam şuraya falan. Peki daha uzak bakar mısın? Mantar adamımızın ne kadar büyük olduğunu bu arada biliyor muydunuz? Şöyle göstereyim sizlere. Kocaman mantar adamımız abi. Burayı full böyle şeyle doldurabiliriz. Otomatik yapı şeylerle doldurabiliriz. Otomasyon sistemlerle. Bu arada golem farmımızda çalışıyor. Onlar ne kadar biriktirmiş? Güzel güzel, o da biriktiriyor. Şunlara bakalım hemen. Bu da iyi. Keşke şeyi çevirtir böyle baksaydım. Şeker kamışı farmı çalışmış mı? Çalışmış abi. Bir kere çalışmış muhtemelen. Güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle iksirlerimi hemen hazır tutuyorum. Hızlı hızlı. Tamam. Daha sonra altın elmalarını yediriyorum. Tamam. Abi bakar mısınız? Hepsi eline bir şey almış. Bak bunda ray var. Bunda bir şey yok mu? Bir bunda yok herhalde.
Bunlarda da yokmuşlar. Bak bunda da rayla taş var. Normalde istesek almazlar abi. Hepsi titriyor mu bakayım ben? Vallahi hepsi tir tir titriyor arkadaşlar. Maalesef üşüyorlar sanki. <laughs> Şimdi bunların dönüşmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar bunlar yavaştan dönüşürken de bence ben de şuradan biraz, zaten içeride de vardı ya. Karpuz kabak alalım. İçeridekilerle beraber satalım. Birazcık zümrüt kasalım abi. Orada beklememize gerek yok. Zaten onlar silinmezler vagonda oturdukları için. Şuradan hemen sadece üç tane çiftçi köylümüz var ya. Bayağı bir zümrüt kasmak istiyorum abi. Böyle challenge gibi kendime bir olay oluşturup bir sürü zümrüt kasmak istiyorum. Tekrar döndük başa, sıfırlanmışlar. Bak bunun karpuz sıfırlanmış. Şu hiç yine sıfırlanmadı mı acaba? Aa, bunda bir sıkıntı var ya. Sıfırlanıyor ama çok hızlı bir şekilde değil. Ama bir buçuk siteye yakın zümrüt kastık. Nice. on tane de kürsümüz varmış, güzel, sekiz köylü. Şu an bekliyorum abi, yapacağım başka bir şey yok. Orada beklerken şuraları da kapatayım. Altlarından vagonlar alırken dışarı fırlayabilirler abi. Aynen. Şurada şöyle bekleyelim. Son bir tane kaldı arkadaşlar. İnatla direniyor arkadaş. Bakar mısınız? Hepsi dönüştü. Arkadaş zombiliği daha çok sevmiş herhalde. <laughs> Önlerine düşen şu şeyleri alayım. O hala direniyor. Hayır, dönüşmeyeceğim ulan. Dönüşmeyeceğim ulan. <laughs> Resmen o şekilde direniyor. Dur bir uyuyalım abi biz. Heh, son dönüşme sesi de geldi. O arkadaş da sonunda teslim oldu. Şimdi arkadaşlar bize şeylerimiz nerede bizim? Heh, meşe tuzak kapıları. Şuralarına birer tane tuzak kapısı koyacağız. Altlarındakileri kırdığımızda dışarı çıkmasınlar diye. Daha sonra F üç B yapıp tek tek bunların altındaki şu vagonları kırıyoruz. bir, iki, üç, dört. Orada kafaları sıkışıyor. beş, altı, yedi ve son olarak sekiz. Tamam abi. Rayları da aldık. F üç B yapabiliriz tekrar. Vagonları falan filan. Raylar şurada dursun. Vagonları hemen şuradaki şeye götürelim. Şu da dursun burada. Vagonlarımızı da şuranın içerisine atalım. Ekstra artan da şurada dursun. Aa, altın elma da burada dursun ekstra bir tane. Şimdi bunlara meslek verme zamanı. Önceliğim verimlilik beş kitabı. beş direkt çıkıyor muydu hatırlamıyorum ama. Verimlilik kitabı çıkarmak arkadaşlar. Haydi bismillah diyoruz. Ne yaptım lan ben böyle? Şöyle. Şunu şöyle soruyorum. Hah, tam böyle. <laughs> Bu arada bazı arkadaşlar şey demişti. Önünü kapatmadığın için abi demişti. Şimdi şöyle şundan önünü kapatayım. Önünü kapatmadığın için onu ulaşabileceğini düşünüyorlar demişti. Ee, şunları da görmediği için de yine gidebileceğini düşünebilir. Dur abi. Düşünmeyebilir belki. Yok, hiçbir türlü bunlar meslek edilmiyor. Şu şuralarında da şöyle bir kapatayım birer blok. Abi vallahi cidden mesleği aldı. Yıldırım yönlendirmesi yok. Uğraştırıyor arkadaşlar. Bunların hepsinin önünü kapattık. Şunları da mı kapatacağız acaba? Tuzak kapılarını görmesi, öndekini görmesi lazım abi. Yapma bunu ya. Neyse yine şu uzağa götüreceğiz. Meslek verdireceğiz abi. Şundan şöyle tek tek yine önünü açalım tekrar. Şöyle vagon alalım, ray alalım. Yine yağmur yağdı ya. Ulan ne yağmurmuş ya. Dışarıya götürüp meslek verip geleceğiz abi. <laughs> Lan şu üstünü kır ya. Böyle geniş geniş gidelim gelelim. Şurada yine meslek vereceğiz. Getir götür işte. Bin bakayım birader vagona. Hadi yürü bakayım. Bakalım bu arkadaştan verimlilik köylüsü çıkarabilecek miyiz? Arkadaşlar solungaç üç çıktı ama bizim solungaç üç kitabımız var mıydı? Hemen ona bakacağım. Varmış. Aa, ne oldu la?
Bug'a bak. Hayatınızda böyle bug gördünüz mü abi? Suya fırladım doğru dururken. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum Minecraft'ta. Bloğu bir kırdım, suya fırladım. <laughs> Bu ne? Abi yemin ediyorum inşallah orayı koymuşumdur, şöyle bekliyordum ama ne oluyor dedim bir an, suya nasıl düştüm dedim. Şeye fırlattı beni, ilk defa böyle bir bug görüyorum Minecraft'ta. Arkadaşlar Dikenler üç kitabı var. sekiz tane kitapçı başka bir türlü büyü veremeyeceğiz abi böyle hani verimlilik dördü bekledim yarım saattir gelmiyor. Hani birkaç tane köylüye en azından bunlar geldikçe kaçırmayalım ki. Daha sonra bunlar mumla ararız var. Dikenler üç güzel bir kitap çünkü. Hani şu anki zırhlarımda kullanmıyorum ama bazı zırhlarımızda kullanabiliriz. Bunu hemen yerine bir yolcu edelim hızlıca. Bu tamamdır abi. Bu dikenler üç oldu. Biraz dursun vagonun içinde. Arkadaşlar dikenler üç verdik bu köylümüze. Hemen şuradakinden devam edelim. Şöyle. Bakalım güzel büyüler verebileceğiz mi buna da. Hemen buna da bir büyü verelim bakalım bir tane. Meslek. Ayartma üç. Bu da şeylik, e, olta ile ilgili bir büyü. Yok abi, o kadar da gerek yok. Abi aşırı saçma büyüler geliyor ya artık. Valla gına geldi birazdan. Yani hiç tamir falan da doğru düzgün çıkmıyor biliyor musunuz? Anlamadım, hep saçma sapan, yok krallaştırıcı, yok ayartma, yok dikenler bir falan, hep böyle şeyler geliyor. Derin koşu bir. Verimlilik beş. Allah'ım sonunda ya, yemin ediyorum sonunda ya. Aslanım benim ya. İşte bugünü bekliyorduk abi, verimlilik beş ya. Ve bir zümrüte. Çok güzel abi. Şimdi geri kalan altı taneyi işte Allah ne verdiyse veririz abi bunlara. Yalnız vagon kalmadı abi. F üç B yapıp şunların vagonlarını alayım da. Tamam, sıradaki. Şimdi biraz daha hızlı, böyle hızlı çekiştir, carttır, curttur. Çünkü çok büyük kalmadı arkadaşlar. Onları vereceğiz işte. Delme, hızlı çekiş. Belki ayartma büyüsü bilmem ne. Çünkü beş tane başka ben ne bulacağım da vereceğim abi. Allah, yanlışla vurdum lan köylüye. Kılıcına vurdum valla. Ayartma üç, tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Yürü. Ayartma üç köylüsü. Pahalandırsa da umurumuzda değil. Çok alışveriş yapacağımız bir köylü olmadığı için. Bunlardan zaten bir sandık dolusu alıp yollayacağım bunları. Şöyle altındakini de kıralım. Tamam, sıradaki. Böyle ateş koruması, patlama koruması kitabı veren köylüler de olur bu arada. Şişleme dört. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bu sanırım e, arbaletin büyüsü müydü, mızrağın büyüsü müydü? Onu hatırlamıyorum ama gerekebilir abi. Çünkü kitap kalmadı ki başka. <laughs> Sıradakini de yollayalım. Çoklu atış. Al abi bunu da. Harbi diyorum. Yapıştır. Arbalet yapacağım. Bir tane güzel bir arbalet yapacağım abi. Arbaletin başarımları da var. Onları da kazanmak istiyorum. Tamam, bir sonraki. Kaldı üç tane abi. İyi. Ya şöyle bir şey falan gelseydi, ateş koruması, ne bileyim patlama koruması büyüsü falan. Güzel olurdu aslında da neyse, gelmese de yapacak bir şey yok. Çok da mühim değil. Keskinlik dört. Bizim keskinlik kitabımız var mıydı ya? Vardı diye hatırlıyorum ama yine de bakacağım ya. Varmış abi, direkt beş varmış hatta. Sene ne yapacağım lan ben cücük Rambo. Bir verimlilik beş daha çıktı bakın, çıkmıyordu ya. <laughs> Peş peşe çıkmaya başladı. Abi gece oldu, bunlar hala mesela şey alıyor. Meslek alıyor. Hani gece almıyorlardı. Adam çatır çatır meslek alıyor valla. Girdap üç mü? Aha. Bundal bundal. Bu mızrak büyüsü abi.
Şunu biz yerine yollayalım, bir uyuyalım. Mızrak büyüsü, girdap büyüsünü hep merak ediyorum. Bağla şey bir de neydi? Bağlılıkla ilgili bir şeyi vardı ya. Senden ayrılmayan. Girdap büyüsüyle fişeksiz uçabiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Mızrak da çıkaracağız abi. Bu seride inşallah mızrak çıkarmayı umuyorum. Seri bitmeden yapabilirsek iyi olur. <laughs> Tamam, son iki. Gel bakayım hemşerim. Hızlı çekiş iki. Hmm. Neyse, hızlı çekiş de artık kendinden çıkar diye umacağız. Son iki çünkü böyle bir, bir ateş koruması falan gelsin istiyorum. Patlama koruması dört. Al abi. Ateş koruması belki gelmedi ama patlama koruması geldi. Patlama koruması full basılmış bir zırh yapıp Wither'la V S atabiliriz abi. Deneriz bakalım. Patlama koruması koruyor diye biliyorum. Emin değilim. Veya böyle yanımızda T N T patlatıp etkisinin ne kadar azaldığını ölçebiliriz. Böyle deneyler yapabiliriz. Ve sonuncuya da bir meslek verelim şöyle gönderip. Aslında bak kitaplarımızdan eksiklerden biri de Yumruk iki kitabı yok abi. Yumruk üç oluyor muydu bilmiyorum. Olmuyor diye biliyorum. Yumruk iki. Yumruk bir çıkıp duruyor deminden beri almıyorum ama alıp iki yapsak da yayımıza bassak mı acaba? Biz tamir için çok acele etmiş. Aha bak yumruk bir. Çok acele etmişiz. Alıyorum ya. Bu da yumrukçu olsun. Hadi bakalım. Çünkü var hep bir zümrüte satan tamirci köylüler görüyorum. Gittik biz hemen acele ettik. Yumruk birci. Artık ateş koruması falan filan da daha sonra çıkartmaya çalışırız arkadaşlar. Tamam, şurayı şurada dursun, benim için problem yok. Şu önlerdeki şunları kıralım arkadaşlar, full alayını. Sonuncuki dursun ve önlerine bunların şöyle mesleklerini koyalım arkadaşlar. Hepsi diğer mesleğe bakıyor gibi gitti ama mesela şu şununkine bakıyor falan. Keşke direkt mesleğini koysaydık önlerine. Neyse o zamanla oturur diye düşünüyorum. Bunları şuraya atalım. Kitapları niye almışım elime? Ha, alışveriş yapacağım diye. Vagonları, rayları falan da koyalım şöyle. Şu meslekleri de koyalım. Tamamdır abi. Gayet güzel arkadaşlar. Bir sürü böyle ya şu öndekilerine falan bakıyoruz da onu nasıl halledeceğiz onu bilmiyorum ama koykır falan mı yapacağız artık, ne yapacağız? Baga mı girdiler? Yanlış mı yaptık? Geç mi kaldık? <laughs> Bakacağız arkadaşlar duruma göre. Teşekkür izlediğiniz için. Eğer Survival'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hatta tam şöyle hoşça kalın da base'imize bakarak söyleyelim abi. Şöyle güzel tatlı base'imize. Şu taraftan görünüşü çok güzel. Tarlalar var ya, etrafında tarla yapmayı düşünüyorum bunların. Ve hoşça kalın.